Tarihinin en önemli seçimlerinden birini yapacağız. Bu seçimde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum, hayırlı pazarlar diliyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcımıza çok
Başkanım, biz Afyonlar Derneği olarak Ağvalar'dayız. Afyonlarlıyız. Köyleri,
Rahmetli Ahmet Çalık'ın forması, evet.
Evet. Başkanım tanıdınız mı? Konya'da Kitap Fuarı'nda Sayın Cumhurbaşkanı. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hamza Dağ, hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Yine bu güzel günde bizlerle birlikte olan AK Parti İzmir Milletvekili. Bu arada Profesör Doktor Sayın Hasan Kalyoncu, Milliyetçi Hareket Partisi İzmir Milletvekili ve Milletvekili adayımız. Sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Her zaman dernek başkanlarımızla İzmir'de Konyalıların ne kadar güçlü olduğunu istişare ediyorduk ama bugün bizzat bunu görmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız. Konfederasyon Başkanımız değerli Yusuf Devabacak olmak üzere tüm dernek başkanlarımıza hem bugünkü organizasyon başarısından hem de buradaki birlik beraberliğe verdiği katkılardan dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Konyalılar İzmir'de yaşıyorlar ama Konya'yı yakinen takip ediyorlar. Hem sosyal medyamıza gösterdiğiniz ilgi hem Konya'nın yerel televizyonlarına gösterdiğiniz ilgi bunun en açık ifadesi. Özellikle Büyükşehir Yasası'ndan sonra biz de ilimizin tamamında sizin memleketinize, sıla-i rahiminiz olan ata ocağınıza hizmet etmeye gayret ediyoruz. Konya'da güzel şeyler oluyor. Bundan sonra da sizlerin desteğiyle olmaya devam edecek inşallah. Bir taraftan da özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Ülkemiz çok büyük bir deprem felaketi geçirdi. 6 Şubat sabahında büyük bir felakete uyandık ve Konya, Hatay'da çok yoğun bir gayret ve çaba gösterdi. Bugün Hatay'da kime gitseniz ya da Hataylı birisiyle karşılaşsanız Konya'nın başarısından bahseder. Ama ben şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu başarı sadece Konya Büyükşehir Belediyesi'nin başarısı değil. Bu başarı Konyalı olan herkesin başarısı. Konya'da yaşamayan ama Konya ile gönlü atan, kalbi Konya ile birlikte olan sizin gibi değerli hemşerilerimizin desteği ve katkısı çok yüksek. Bu vesileyle bunun için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Sizler arkamızda olduğunuz sürece başaramayacağımız bir şey yok. Konya'yı en iyi şekilde temsil ettik, etmeye devam edeceğiz.
Tabii Konya'nın
Her zamanki duruşu, Konyalı hemşehrilerimizin her zamanki teveccühü bizim siyasi hayatımızdaki, bu yürüyüşümüzdeki en nadide örneklerden biri. Ve tabii gençler bu anlamda bizim her zaman yol arkadaşımız ve Türkiye'nin dört bir yanında 21 yıllık süreçte gençler için, sporcular için çok ama çok ciddi hizmetler ortaya koyduk.
Buraya bakalım başkanım. Teşekkür ederim.